Merhaba arkadaşlar, English Office'tan Önder Hoca ben. Yanıma şampiyonlarımdan bir tanesini bugün aldım. Ama harbi şampiyonlarımdan bir tanesi Mustafa Güder. İktisat, dokuz Eylül İktisat. Meşhur Sultan Hanım'ın bölümüdür. Ondan sonra. Tabii ki kendisi bana dediğinde ya hocam ben seksen üzerine çıkacağım, doksan üzerine çıkacağım, idealim var dedi. Ben inanmamıştım. Senden cacık olmazsa içimden söylüyorum bunu. E belki yaparsın, dur bakalım bir gayret, hadi bakalım yaparsın bir gayret. Ne oldu Mustafa?
Oldu. doksan beş oldu.
Woohoo! Peki nasıl bir süreçten geçti? Ne yaptın, ne ettin de işte bu skora geldi?
Vallahi ilk önce tabii sizin verdiğiniz ödevleri yaptım.
Eşek yükü.
Bir bol bol okuma yaptım. Hocamın verdiği sitelerden olsun veya pasajlar işte. Bunları okudum. Kelimelerini mutlaka çıkarıp bir deftere koydum.
Ama bir bloke ettin kendini değil mi?
Tabii.
Gece gündüz tak diye bloke ettin.
Tabii kesinlikle yani beş ay boyunca sürekli İngilizce çalıştım neredeyse.
Aynen.
Günde beş altı saatlere varan.
Y D S'yi de dahil ettim bu beş aya.
Y D S evet.
Yani YÖKDİL'e kadar üç, üç ay, iki buçuk, üç ay güzeldi.
YÖKDİL biraz şapkadan çıktı.
Ha.
Aynen iki buçuk üç ay.
Üzerine Y D S'ye kadar da ama o testleri çözdüm. elli deneme falan vardı.
Evet, aha. Y D S test çözdüm çok fazla sayıda. Son bir ay muhakkak deneme.
Peki imtihan nasıl geçti? Yani mesela Y D S'de soruları çözerken nasıl hissediyordun kendini?
Valla yani
Y D S'de zor olan da.
biraz aslında muallaktaydım. Hani tam emin değildim. Demiyordum yani bunlar kesin doğrudur diye bir şey diyemedim.
Sınav zaten öyle.
Biraz zor geldi evet açıkçası ama hani çok takıldığım olduğunda sizin verdiğiniz tüyolara mesela ulaşıyorum.
Biz de bilmiyoruz onu. Gene olmuş. Anlamadan da gidilecek seçenekler var.
Anlamadan da gidecek oluyor bazen aynen kesinlikle. Ama genel olarak fena değildi yani. Biraz zor geldi. Normal Y D S'leri çözdüğüm önceki deneme, denemelerden biraz daha zordu ama yine de yaptık yani güzel çıktı.
YÖKDİL de öyle değil mi?
<laughs> Yok rahattı biraz.
O da güzel. Ama o çok rahattı.
Evet çok rahattı.
Onu erken bile bitirdin değil mi?
Aynen tabii.
YÖKDİL
Süre olarak.
İki,
doksan beş, Y D S'si doksan üç yetmiş beş değil mi hocam?
Yuh maşallah. Bir daha de bir daha de.
Bir soru. YÖKDİL doksan beş, Y D S'si doksan üç yetmiş beş.
E, İngilizce öğretmenleri bazen o skoru alamıyor. Ben biliyorum.
Alamıyorlar hocam. Size gelmiyorlar da o yüzden.
Evet.
<laughs>
<laughs> Aynen öyle ya. Vallahi çok iyi. İyi bakalım o zaman. O zaman.
Bir de Mustafa hiçbir zaman sınava girmedi.
ilk defa girdim.
İlk defa girdi sınava.
İngilizce öğretmeni falan değil.
Evet.
İngilizce öğretmeni değil.
Gel fıstırıktan.
Değil.
Geldi buraya yapabilir miyim diye.
En son hazırlıktayken İngilizceyle iç içeydik.
Aynen.
Şu an hani bir üç yıllık bir aramız vardı.
Aynen.
Böyle bir anda oldu. Güzel oldu.
Sayın Recep Hocam ve İktisat Bölümünün hocaları, lütfen görün. Bütün öğrencilerinizi bize gönül
Hepsine
Son,
rahatlığıyla
selamlar buradan.
son, son sözde ben söyleyeceğim.
yollayabilirsiniz hocam.
Darısı başınıza.
<laughs>
<laughs> Görüşmek üzere.